Merhaba, ben İdris Akın. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Genel Gazetecilik Yüksek Lisans mezunuyum ve sektörde uzun yıllardır çalışıyorum. Bu videoda Hollywood'da fırtına gibi esen Türk yıldız Turhan Bey hakkında bilgiler vereceğim. bin dokuz yüz kırklarda bir Türk Hollywood'da fırtına gibi esti. Dönemin dünyaca ünlü Hollywood yıldızı Lara Turner ile yaşadığı ilişki sansasyonel oldu. Hollywood'da yaptıkları ve yaşadığı olaylarla Amerikan ve dünya basınında sıkça yer aldı. Bu videoda Türk asıllı Amerikalı yıldız Turhan Bey'in hayatını Yıldız Dergisi'ndeki haberlerden öğreneceğiz. Ama öncelikle Yıldız Dergisi hakkında birkaç bilgi verelim. Yıldız Dergisi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yayın hayatına başladı. bin dokuz yüz elli dört tarihinde yayın hayatı sona erdi. Türk sinema dergiciliğinde bu kadar uzun süre ve kesintisiz yayın yapan az sayıda yayınlardan biridir. Dergi, Hollywood'dan haberler, yerli filmcilikten haberler, yerli ve yabancı yıldızların biyografileri, film tenkitleri, film tanıtımları, güzellik, moda alanlarında içerikler yayımlamıştır. Bu yönüyle dönem için önemli bir kaynak durumundadır. bin dokuz yüz kırklarda Hollywood'da Turhan Bey rüzgarı esmektedir. Adından da anlaşılacağı gibi Turhan Bey bir Türk gencidir. Turhan Bey otuz Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Viyana'da doğmuş, sonradan Amerika'ya gitmiştir. Yıldız Dergisi Turhan Bey'den ilk kez bin dokuz yüz kırk üç yılında yüz sekizinci sayısında bahsetmiştir. Bu sayıda Turhan Bey'in oyuncu Elise Knox ile fotoğrafı yer almış ve şöyle bir ifade bulunmaktadır. Bu resmin diğerlerinden farkı bir Türk artistinin Hollywood'da bulunuşunu bize müjdelemesidir cümleleriyle Turhan Bey'i ilk kez okuyucularına tanıtmıştır. Amerika'da bir Türk artisti başlığı taşıyan haberde Hollywood'dan gelen resim ve yazıda şöyle deniliyor. Turhan Bey tıpkı hayduta benziyor. Tıraşı da gelmiş. Fakat ne yapsın ki bu halden kurtulmak şimdilik elinde değil. Rol icabı bu vaziyette bulunmaktadır. Karşısında kendisine gülümseyen genç ve güzel kız Alice Knox'tır. Universal'ın Arabian Nights, Binbir Gece Masalları, White Savage, Beyaz Vahşi filmlerinde oynamakta olan Turhan Bey, kadınların pek beğendikleri bir tiptir. Hatta ona yeni Rudolph Valentino diyenler de vardır. Turhan, Arabian Nights ve White Savage filmlerinde Maria Montez, John Hall ve Sabo ile birlikte oynamaktadır. İsminden de anlaşılacağı üzere kendisi bir Türktür. Yıldız, Turhan Bey hakkında gelecek havadisleri derhal bildireceği sözünü okuyuculara vermiş, sonraki sayılarda Turhan Bey'i Hollywood'daki tüm kariyerini ve haberlerini takip etmiştir. bir Mart bin dokuz yüz kırk dört tarihli yüz yirmi ikinci sayısında Ali Baba ve Kırk Haramiler filminde oynayan Turhan Bey ve Maria Montez ile bir tablosu bulunmaktadır.
yüz yirmi beşinci sayıda Turhan Bey'in Amerika'dan gelen en son fotoğrafını yayınlamıştır. Turhan Bey bu fotoğrafta ağzında piposuyla objektiflere daha özgüvenle bakmaktadır. Yıldız Dergisi'nin haberine göre Turhan Bey Hollywood'da bir gün geçtikçe ünü artmakta ve yükselmektedir. Stüdyolar peşinden koşmaktadır. Ve sonunda Metro Goldwyn Mayer yapımında ünlü yıldız Katharine Hepburn ile bir filmin başrolünde oynatmak üzere anlaşmış, anlaşılmıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılında Turhan Bey'in Hollywood'da yükselişi sürmekte, hayranları gittikçe çoğalmaktadır. Yıldız'daki habere göre Turhan Bey'in New York'taki hayranları kulüp kurmuşlar ve Dancing Fatimas, Oyuncu Fatmalar adını vermişlerdir. Bir başka haberde Turhan Bey hakkında şöyle deniliyor. Amerika'da Turhan Bey'in itibarı gün geçtikçe artıyor ve hayranları çoğalıyor. Yeni gelen bir haberden öğrendiğimize göre şimdi bu Türk artistinin New York'taki hayranları aralarında bir, bir kulüp kurmuşlar ve buna Dancing Fatimas, Oyuncu Fatmalar adını vermişler. Turhan Bey'in zengin bir kadın olan annesi de Amerikan gazetelerinde sütun sütun yer buluyor. Vaktiyle Çekoslovakya'daki en büyük cam fabrikalarından birinin sahibi bulunan bu kadının harp başlamak üzereyken Avrupa'dan Amerika'ya nasıl geldiğini uzun uzun anlatıyorlar. Yalnız Hollywood'un değil, bütün Amerika'nın bir Türk artisti hayranlıkla karşıladığı Turhan Bey, muhtelif stüdyolarla film çevirmeye ve gittikçe daha büyük roller almaya devam ediyor. Universal'de Maria Montez ile beraber meşhur Ali Baba ve Kırk Haramiler filmini çevirdi. M G M stüdyolarında Katharine Hepburn ile beraber Dragon Seed, Canavar Tohumu filminde başrol aldı. Şimdi tekrar asıl bağlı bulunduğu Universal'e döndü. Suzanne Foster'la beraber renkli olarak The Climax, İklim filmini çeviriyor. Bu filmde Boris Karloff da rol almaktadır. Türk Yıldız Turhan Bey çok konuşulan kişiler arasındadır. Yıldız yazarı Solelli'ye göre Turhan Bey'in Türk oluşu bunun nedenlerinden biridir. Öte yandan Türkler hakkında olumsuz düşüncelere karşı Turhan Bey'in yaptığı etki çok büyük olmuştur. Turhan Bey de bugün kendisinden çok bahsedilen yıldızların başında gelmektedir. Onun ilgi toplayan tarafı her şeyden evvel bir Türk oluşudur. Son zamanlara kadar Türkler hakkında bir takım yerli veya manasız düşüncelere sahip olan bazı kimseler üzerinde Turhan Bey'in yaptığı tesir çok büyük oldu. Onun gayet sıcak halleri, nazik tavırları büyük bir sempati topladı. Orta Avrupa'nın aşırı derecede etikete düşkün terbiyesiyle yetişmiştir. Herhangi bir mesele üzerinde kafa yormasını, münakaşa etmesini sever. Velhasıl sağlam bir karakteri ve kuvvetli bir şahsiyeti vardır.
Belki dünya onu ilk filmlerinde sadece canlandırdığı karakterler çerçevesi içinde gördü. Fakat zamanla onda son zamanlarda meydana çıkan, genç sanatkarlarda mevcut olmayan bir yenilik, bir hususiyet buldular. Bazı sanatkarlar vardır ki muayyen rollerden başka janrlarda çalışamazlar. Halbuki Turhan Bey böyle değildir. Hemen hiçbir rolde yadırganmıyor. Bombay Clipper'da gayet sempatikti. Mumyalar Mezarı'nda fena adam rolünü başarıyla oynadı. Maria Montez'in filmlerinde olduğu kadar Climax, Canavar Tohumu gibi eserlerde de kendinden bahsettirdi. Sonra yıllardan beri Hollywood'da bulunan bazı Fransız, Alman ve İtalyan sanatkarlar İngilizceyi hala bozuk bir şive ile konuşurken Turhan Bey'in harikulade bir diksiyona sahip olması ona ayrı bir kıymet kazandırıyor. Hollywoodlular bilhassa onun Lara Turner ile dolaşmasını hoş karşılıyorlar. Sinema dünyasının meşhur sosyete kadınlarından biri olan missus Mandy onlardan bahseden bir yazısında birbirlerine o kadar yakışıyorlar ki diyor. Biri esmer ve durgun, öbürü sarışın ve çok neşeli. Birindeki eksiği öbürü tamamlıyor. yüz elli beşinci sayısında yer alan habere göre Turhan Bey askerliğini yapmak için Türkiye'ye geleceği bildirilmiştir. Haberde Turhan Bey'in Amerikan ordusuna girdiğim takdirde Türk vatandaşlığını kaybederim. Buna mukabil seyahat güçlüklerinden dolayı Türkiye'ye de gidemiyorum. Hareketim için izin çıkmasını beklemekteyim. Sözleri aktarılmaktadır. Yıldız'ın yüz elli beşinci sayısında Turhan Bey ile yapılan geniş bir röportaj yayınlanmıştır. Turhan Bey ile konuştuğum başlığı taşıyan röportajda Turhan Bey'in Türkiye'ye gelerek bir film stüdyosu kurmak istediği kaydedilmiştir. on beş Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte yapılan ve Necdet Uran imzası taşıyan röportaj, Turhan Bey'in Universal Stüdyosu için One Night in Paradise, Cennette Bir Gece filmini çevirirken gerçekleştirilmiştir. Necdet Uran'a stüdyonun matbuat ve propaganda bürosundan Alice Stuart eşlik etmiş, ona duvarda asılı duran bir gazeteyi göstermiştir. Uran gazeteye bakınca bunun Adana'da yayınlanan Türk Sözü gazetesi olduğunu görmüştür. Duvarda asılı diğer bir yayın ise Yıldız dergisidir. Stuart, Uran'a bütün dünyada kendileri hakkında çıkan yazıları topladıklarını ve bir ay duvara astıklarının bilgisini verir. Röportajda Turhan Bey'in Türkiye'ye olan ilgisi dikkat çekmektedir. Yıldız muhabirinin Turhan Bey'in Türkiye'den bahsedildikçe gözlerinin parladığını yazmaktadır. Öte yandan bir süre Türkiye'de düzenli olarak gazete ve mecmua aldığı kayda geçmiştir.
Röportajın dikkat çeken kısmı ise Turhan Bey'in en büyük isteğinin Türkiye'ye dönerek bir film şirketi kurmak olduğunun yazılmasıdır. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde artık Turhan Bey Hollywood'un popüler ismi olmuştur. Cleveland'li hayranı gönderdiği mektup üzerine sadece Young Turk Hollywood California, Genç Türk Hollywood California adresini yazmış, mektup Turhan Bey'e ulaşmıştır. Şöhreti artan Turhan Bey, Universal Film Şirketi için Frisco Sal filminde rol almıştır. Rol arkadaşları Suzanne Foster ve Alan Curtis'tir. Bu haberlerin olduğu yüz kırk üçüncü sayısında arka kapağında yine Turhan Bey yer almıştır. Turhan Bey'in yükselişiyle ilgili haberlerden biri de yüz kırk dördüncü sayısındaki mister Bey haberidir. Bu haberde Turhan Bey'in Amerikalı kızlar tarafından çok sevildiğini, bunun nedeninin güzellik değil, sesindeki ve konuşmasındaki güzellik olduğu belirtilmektedir. Yine aynı haberde Turhan Bey'in yükselişine ilişkin bir başka detay yer almaktadır. Habere göre stüdyo direktörleri Turhan Bey'i fena rollerde oynattığı zaman stüdyoya bir daha bu tip rollere çıkarılmaması için çok sayıda protesto mektubu gönderilmiştir. Bu ilgi Turhan Bey'in daha önemli rollerde çıkmasına yol açmıştır. Bowery to Broadway'de Maria Montez, Joe Oki, Suzanne Foster ve Louis Albert Ron ile beraber Queen of the Nile, Nil'in Kraliçesi'nde de Maria Montez ve John Hall ile birlikte oynamışlardır. bin dokuz yüz kırk beş yılında Turhan Bey'in Hollywood'un ünlü kadın yıldızı Lara Turner ile ilişkisi ön plana çıkmaya başlamıştır. Ancak daha önce Turhan Bey'in Yıldız sayfalarında yer alan bir haberine bakalım. Turhan Bey henüz A B D'nin yolunu tutmadan yaşadığı unutulmaz aşkını Yıldız'a şöyle anlatmıştır. Budapeşte'de Arizona dedikleri bir yer vardı ve içi bir alay güzel kızlarla doluydu. Ben o zaman tanınmış ve zengin bir delikanlıydım. Hangi kızla istesem ahbap olabilirdim. Oluyordum da. Yalnız bir tanesi vardı ki bana bir türlü yüz vermiyordu. Bu uzun boylu, sarışın bir Amerikalı kızdı. Kendisine müthiş tutulmuştum. Fransızca yahut Macarca yazarak mektup gönderiyordum. Çünkü o zaman İngilizce bilmiyordum. Ve kendi kendime belki o bu dillerden anlar diyordum. Fakat hiçbir netice alamadım. Bir gün baktım çare yok, gittim bir Fransızca İngilizce lügat aldım. Ona bakıp kelime bularak sözüm ona İngilizce bir mektup yazdım ve yolladım. İki gün sonra bir mektup geldi. İngilizce yazılmıştı. Lügatı açarak Fransızca'ya çevirdim. Buluşmak için bir yer tayin ediyordu. Gittim, o da geldi. Fakat ertesi gece bana haber vermeden Budapeşte'den ayrıldı.
Herhalde Amerika'ya gitmişti. O zamandan beri Amerika'ya gitmeyi aklıma koydum. Bugün Amerika'dayım ama o kızı bulamadım. Nerede acaba? Turhan Bey bahsettiği kadını Amerika'da bulamamış ancak onun yerine Hollywood'un ünlü yıldızı Lana Turner ile bir ilişki yaşamaya başlamıştır. Bu ilişki Amerikan basınında sıkça işlenmiştir. Yıldız'daki habere göre Turhan Bey ve Lana Turner isimleri birbirinden ayrılmaz hale gelmiştir. Gazeteler Lana Turner'dan bahsederken Turhan Bey'i, Turhan Bey'den bahsederken de Lana Turner'ı mutlaka anmış, Hollywood'da iki yıldızın evleneceği beklentisi oluşmuştur. Hollywood birbirinden ayrılmayan çifte isim takmıştır. Habere göre Turhan Bey'in lakabı Lana Turner'ın gölgesi, Lana Turner'ınki de Amerikanvari Türk harem kızıdır. Lana Turner Amerikan medyasında Turhan Bey'in aleyhine yazılmış bir yazı üzerine telefon açıp muhabiri paylamıştır. Turhan Bey'in hayatının akışına tesir eden olaylardan biri Stephen Crane ile yaşadığı kavgadır. Turhan Bey ile Lana Turner'ın ikinci kocası Stephen Crane arasında kavga çıkmıştır. Bu kavgadan sonra Lana Turner ve Turhan Bey'in yollarının ayrıldığı anlaşılmaktadır. Bu olaydan sonra Turhan Bey'in Yıldız'da haberlerinin giderek azaldığı ve kaybolduğu görülmektedir. Haberde Turhan Bey ile Stephen Crane arasında çıkan kavgayı Nazım Kalkavan Yıldız yazarına şöyle anlatmıştır. Turhan Bey ile Lana'nın ikinci kocası Stephen Crane arasında çıkan kavgayla Hollywood epeyce alakadar oldu. Lana Turner'ın ikinci kocasından ayrıldıktan sonra Peter Lawford ve John Hodlak isimli ikinci, iki genç aktörle samimi olmuştu. Stephen karısından ayrıldığı halde bir türlü peşini bırakmıyordu. Lana, Turhan'la arkadaş olunca gene onu rahatsız etmeye başladı. Bir gün bir partiye Lana ile Turhan birlikte gitmişler. Stephen Crane de oradaymış. Herkes eğlenirken o bir aralık Lana'nın yanına gitmiş ve Turhan'ı göstererek küçültecek şekilde "Hala bu adamla mı geziyorsun?" gibilerde bir şey söylemiş. Turhan gayet kibar, centilmen bir çocuktur fakat çok alıngandır da. Stephen'ı dışarı çağırmış ve bir iki yumrukla yere oturtmuş. Lana onların kavga etmelerine mani olmak için aralarına girmiş ama bir şey yapamamış. Kargaşa esnasında çok kıymetli bir yüzüğünü kaybetmiş. Sonradan araştırıldığı halde yüzük bulunamadı. Son olarak I M D B ve Wikipedia'daki bilgilere göre Turhan Bey'in kariyeri İkinci Dünya Savaşı sonrasında inişe geçmiştir. bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Hollywood'da aktif olarak yer almasından sonra tekrar Avrupa'ya geri dönmüştür. Kariyerine fotoğrafçılık yaparak devam etmiş, doksanlı yıllarda bazı dizilerde konuk oyuncu olarak yer almıştır. otuz Eylül iki bin on ikide Viyana'da hayatını kaybetmiştir.